Ne yapıyorsunuz? Bayağıdır video çekmiyorum yine ya. Çok üşeniyorum. <clears throat> Şu tercihler, yerleşmeler her şey bitti sanırım. Yok, her şey bitmedi. Bitti lan bitti. Bir yurtlar falan kaldı. İşte bir video çekeyim falan dedim. Ya ben normalde başa ya ben 9 tercih yaptım. Öyle bir yok pardon 11 tercih yaptım. Öyle bir götüm kalktı. Kalan 13 tercihi boş bıraktım kesin yerleşeceğim diye. İlk 5 tercihimden kesin emindim. Hatta ben birinciden de emindim. Yıldız Tekniğe gideceğimden emindim. Sonra işte evde değilim bu süreçte. Daha bugün geldim eve. Normal arkadaşlarım dışarıdayım. Bir türlü açıklamıyorlar yani. Ahmet dostumlar tekelin önünde oturduğumuzda kanki yarın bak yarın kesin, yarın kesin derken yarın oldu. Uyuyorum normal yatakta. Sarsıldım Beyza tarafından. Kanka açıklanmış. Aa, hemen kontrol ettik. Giremedim bir saat boyunca sisteme. Sonra girdiğimde ne göreyim? 11 tercihimden 9. yerleşmişim. Yani ucu ucuna, anladın mı? Üniversitenin kapısında kalmışız amına koyayım. İçeri giremeyecektik Asya'sına. Asya'sına açıkta kalıyordum. Neyime güvendiysem böyle bir şey yaptım. Açıkta kalmadığım için mutluyum. Yani işte şimdi Eskişehir'e gideceğim. Yine yani iki şehir yazmışım zaten. Bir İstanbul bir Eskişehir yazmıştım. Benim mutlu olabileceğim iki şehir. Benlik olan iki şehir. Eskişehir'de çok rahat mutlu olabileceğimi düşünüyorum. Osman Gazi bir orada yani. Eskişehir'de olan varsa bana yazsın, takılalım. Sohbet, muhabbet, makara çeviririz. Öyle Eskişehir'de ben mutlu olabileceğimi düşünüyorum. Baktım mutlu olamazsam da Yıldız istatistiğe yata için götümü sıkacağım. Ama onu yapacağımı sanmıyorum. Bana şey gibi geliyor yani. Ben Eskişehir'i inanılmaz derecede beğeneceğim gibi geliyor bana. Nedense hiçbir fikrim yok. Ama kötü olan şey oldu beni. Üzen şey oldu. Ben eve bugün geldim dedim işte. Babamla falan oturduk konuştuk ve Yıldız'ı kaç puanla kaçırmışsın biliyor musun dedi. Yo hiç bakmadım falan dedim. Bir puanla kaçırmışım abi. Yazdım bölüme. Yani dünyam başıma yıkıldı amına koyayım. Kahroldum lan. Vallahi kahroldum ya. Ya. Of. Yani herhangi bir net falan da değil, anladın mı? OBP ile büyük ihtimal. Mesela 10. sınıfta rastgele bir fizik sınavından bir puan daha fazla alsaydım. Anladın mı fizik sınavında mesela? Yani 72 değil 73 alsaydım lisede şu an yıldızlıydım büyük ihtimal. Yani ilginç durumlar. Ona canım sıkıldı sadece. Onun dışında mutluyum. Şimdi kayıtlar falan var. Yani hiç hazırlığım yok. Daha yeni geldim eve. Bir valiz hazırlamak gerekir. Kıyafetim hiç yok. Kıyafet almam gerekir. Normalde ben 2-3 kıyafet giyiyordum full evde olduğum için. Ev kütüphane yaptığımda 3 kıyafet dönüyordu çok rahat. Şu an o da yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Buralar çok dağınık çünkü buraları hiç kullanmıyorum. Baksana burada ses kartı var. Şurada kitap var. Burada pene var. Burada tekile kapağı var. Şu şapkayı çok seviyorum ya. Bak bak.
Neyse. Öyle Eskişehirliyim artık. Yani Eskişehir'de olan varsa bana ulaşsın bir yerden, beraber harbiden sağlam makara çeviririz, takılırız. Başka konuşacak bir şeyim var mı diye düşünüyorum da yani bu bilgilendirme yapacağım. Artık video çekmek istiyorum ya. Harbiden keyif alıyorum çünkü bu kanaldan. Bu kanalı kullanmaktan, insanlardan, yani bu kanalı izleyicilerini seviyorum. Yorumlarda konuşmayı, işte video atmayı falan hoşuma gidiyor. O yüzden artık video atmak istiyorum. Ama her bunu dediğimde bir 3 hafta sonra atıyorum videoyu. Neyse bakalım. Umarım hepiniz için hayırlısı olmuştur. Hepiniz yani emek verdiniz zaten. Hepiniz, onlara girmeyeceğim, hepsini biliyorum. Umarım mutlu olursunuz hepiniz. Umarım açıkta kalan falan yoktur. O daha üzücü çünkü yani tercih yapıp açıkta kalmak direkt mezuna kalmaktan daha üzücü bence. Yani Beyza'ya geçen sene öyle olmuştu. Beyza kardeşim bu sene İTÜ Fizik Mühendisliği kazandı. Onu tebrik ediyorum buradan. Bravo kardeşim. Selamlar, saygılar. Öyle. Yani diyecek bir şey yok. Ben bu bilgilendirme yapmak istedim sadece. Yorumlarda konuşuruz ben. Sıkılıyorum ya, yorumlarda konuşalım. Bu kadar. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Evet. Hadi öptüm, bay koydumsa görüşürüz.